Bir tezkere gelecek yeniden. Sizin bu değerlendirmeniz ne olur bu konu hakkında efendim?
Terörün kökü kazınıncaya kadar, FETÖ'yle yüzleşme ve hesaplaşma bitinceye kadar olağanüstü hale Milliyetçi Hareket Partisi bütün gücüyle tam destek verecektir.
Sayın Bahçeli, son bir şey efendim. Bu anayasa teklifi pazartesi günü Meclis Genel Kurulu'nda görüşmeye başlanacak. Partiniz içinden bazı milletvekillerinin eleştirileri var, tepkileri var. Son noktada efendim sizin yaklaşımınız nedir efendim teklifin Meclis Genel Kurulu'nda görüşmesi?
Normaldir, milletvekilleri düşüncelerini sizin gibi değerli basın aracılığıyla, kamuoyuyla paylaşıyor. Biz de sizin aracılığınızla öğreniyoruz. O bakımdan saygı duyuyoruz.
Yapılan
Önümüzdeki hafta içerisinde anayasa değişiklikleri gündeme geleceğini söylüyor. Tabii siyasi partiler kurup kararı alma durumunda değildir. Yasa buna müsaade etmemektedir. Benim Anayasa Komisyonu'nda kabul edilen genel kurula geldiğinde de oralardaki değerlendirmelerde katkı sağlayacak bir tek evet oyum vardır. Onu da vereceğim. Verdiğim evet oyunu referandumda da aynen tekrarlayacağım. Evet.